İçimde öyle bir yangın var ki üzerime kar yağsa üşümem.
Aynı hatayı ikinci defa yapmayacağım.
Ben masumum.
Ben senin ya dostunum ya düşmanım.
Benim şimdi elimde çok daha büyük bir bomba var, onu patlatacağım.
Büyük finale az bir zaman kalan Siyah Kalp dizisinde heyecan ise ikiye katlandı. Bu şekilde Nuh'un devam etmesi ve her şeyi böyle alıkoyması Tahsin'in de dikkatinden kaçmadı ve ikili arasındaki yeni bölümde yaşanacak gerginler daha da had safhada olacak. Sumru'nun kazadan sonra olayların değiştirmesi farklılaşacak. Nuh annesinin bu şekilde ölümden dönmesi onun aklının başına getirmesine de sebep olmuş olacak. Artık adım adım finale giderken Melek ve Cihan'ın, Nuh ve Sevilay'ın evliliğini de görmüş olacağız. Böylelikle dizimizde final yapmış olacak. Şimdi sizler de büyük bir heyecanla devam eden dizimizde finaline üzüldüyseniz videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.